Çakırbey Gayrimenkul'den herkese merhaba. Bugün Aydın Didim Efeler Mahallesi'nde beş artı bir üç katlı havuzlu villamızın tanıtımını yapacağız. Villamız denize iki kilometre mesafede, Altınkum plajına üç kilometre mesafededir. Alışveriş merkezlerine, sağlık ocağına, hastaneye, bankaya, bu tür yerlere iki dakikalık sürüş mesafesindedir. Alışveriş noktalarımız hemen burada iki marketten oluşmakta. Villamızın yüz metre ilerisindedir. Şimdi buradan gelirken arkadaşlar binanın içine girdiğimizde, evimizin içine girdiğimizde şurada sürgülü bir otopark kapımız mevcut. Demir ve ahşap kullanılmış bu bölgede. Binamızın içine girerken hemen sol tarafımızda havuz mevcut. Havuz gayet geniş, kullanılabilir bir havuz. Aynı şekilde bahçe duvarlarına sıva yapılıp üstüne dekoratif sıva çekilmiş. Demir ve ahşaptan korkuluklar yapılmış. Siyah beyaz aplik kullanılıp dış cepheye aynı modeli, aynı güzelliği sağlamıştır. Dış cephemizin alt katında bulunan patlatma taşlarından başlamak istiyorum. Birkaç villamızda söylediğim gibi patlatma taşı bu aralar çok moda ve çok şık gösteriyor lüks villaları. Fiyatımız, villamızda fiyatımız dokuz milyon T L'dir. Yani çevre binalara, evlere baktığımızda genişlik açısından da olsun bu ev diğerlerinden büyük olup fiyatı daha uygundur. Bunu da analizini siz yapabilirsiniz. Ufak bir yeşil alanımız var. Otomatik sistem, e, sulama sistemi mevcut burada. Yerlerimiz genellikle altmışa yüz yirmi seramik kullanılmış. Kaymayan seramik bunlar, hani havuzdan çıkarken kayma riskini düşüren bir seramik. Dış cephede antrasit ve beyaz renkler kullanılmış. Onu zaten ilk kayda girdiğimizde dış cephede gördünüz. Siyah aydınlatma, aplik aydınlatma ışıklar kullanılmış. Binamızın arka tarafında yine aynı şekilde zeytin ağaçları ekilmiş. Bina ile yeşil alan arasında yaklaşık elli santim bir yürüme yolu, bahçeyi çimlerin üstünde gezmemek için yapılmıştır. Yeşil alanı da iyi, güzel, geniş bir alan. Dış cephe komple altlarda bu e, patlatma taşlarını kullanmalarının nedeni de e, herhangi bir şey çarptığında binanın zarar görmemesi. Çünkü bu binada da ısı yalıtım var. Isı yalıtım biliyorsunuz ki yumuşak bir malzemedir. Üstüne fileli kalekin ve dekoratif geldiği için dışarıdan sağlam görünebilir ama sert bir cisimle vurduğunuzda ya da çarptığınızda dış cephedeki ısı yalıtıma zarar verebilirsiniz. Bu iyi olmuş. En azından darbelere karşı koruma sağlıyor. Şimdi evimizin içine geçelim değerli dostlar. Fazla sizi sıkmak istemiyoruz. İşte inciğini boncuğunu anlatıp da sizi de sıkmak istemiyoruz. Direkt binayı anlatmak istiyoruz biz. Şurada ufak bir depomuz var. Bahçe hortumudur, küreğidir, kazmasıdır. Burada muhafaza edebilirsiniz. İşimize geldiğimizde yerler, zemin mermer yapılmış. Şık aynalı bir çelik kapı mevcut.
Değerli dostlar, salonumuzun tavanında led ışıklandırmalar yapılmış. Alçıpandan güzel bir asma tavan yapılmış. Avizemiz harika bir gümüş renginde. Genellikle cam avize. Ama üfleme camdan yapılan avizeler bunlar. Yani normal krom falan değil. Burada aynı şekilde diğer villalarda gördüğümüz gibi bu daha şık, daha özverili yapılmış bir usta tarafından İtalyan boya dediğimiz bir boya. Bu da çok şık duruyor ve bunu e, dairenin, pardon villamızın birçok yerinde bu dekoru göreceksiniz. Villamız açık mutfaktır. Zeminde altmışa yüz yirmi fayans kullanılmış. E, salonumuzda iki adet bahçe çıkış kapısı var. Her birinde de iki adet sürgülü kapı var. Buradan bahçeye çıkabiliyorsunuz. Mutfağımıza geldiğimizde gerçekten kaliteli bir malzeme kullanılmış. Lake dolaplar, aynı şekilde siyah bisküvi fayans dediğimiz ufak fayanslarla göğsü süslenmiş, siyah evye konulmuş. Yani bu villa için ideal bir e, mutfak olmuş diyebiliriz. Buradan alt katımız yaklaşık seksen metrekareden oluşuyor. Çelik kapımızın arkasına düşmüştü, onu gösteremedim. Orada da bir adet e, lavabomuz mevcut. Alt katta kullanmak için de ideal bir lavabo. Buradan e, lavabomuzu tanıttıktan sonra üst kata geçeceğiz. Ufak bir lavabomuz var ama kullanışlı. Merdiven altı olmadığı için yüksektir tavanları. Burada da aynı şekilde kaliteli bir malzeme kullanılmış. Üst kat merdivenlerimize çıkarken zeminde granit e, basamaklar kullanılmış. Aynı şekilde otomat ışıklar, size e, harekete duyarlı ışıklar konulmuştur. Merdiven boşluğumuzda aynı şekilde çok şık bir dekor bulunmakta. Bütün pencerelerde otomatik kepenk bulunmakta. Bu evde tek eksik merkezi sistem olmaması. Onu da ekstradan yaptırabilirsiniz. Fazla maliyetli bir şey değil. İkinci katımıza geldiğimizde ilk merdiven başında bizi bir oda karşılıyor. Kullanışlı bir yatak odası. Geniş. Camımız manzaraya bakıyor. Sürgülü cam. Bu odamızda balkon yok ama Fransız balkon mevcut. Sineklikleri takılmış bu evlerin. Aynı şekilde üfleme Murano camdan yine burada bir avize konulmuş. Aynı şekilde ışıklandırmalar birbiriyle aynı. Yatak başımızda yeşile boyanmış. Hemen sağında bir oda daha var. İkinci katta zeminler parke. Yanlış değilsem beş milim parke kullanılmış. Dışarıdan da kalitesi kendini belli ediyor. Derzi parke burası da. Burada yatak başında da kahverengi bir renk kullanılmış. Sütlü kahve. Tam kahverengi değil. Buradan üçüncü odamıza geçiyorum. Üçüncü odamıza geldiğimde Üçüncü odama geldiğimde aynı şekilde burada da e, zemin parke, tavanlarda asma tavan, ışıklandırmalar, led ışık konulmuş. Burada da aynı şekilde bütün odalarda, salonda, mutfakta olduğu gibi klima e, hatları çekilmiştir. Üç odamızı, orta katta üç odamızı gezdik. Şimdi bir banyomuz mevcut. Evet değerli dostlar, burada genellikle siyah ağırlıklı kullanılmış e, klozet taşıdır. Dolap kapaklarıdır. Dolap kapaklarımız e, gri tarzında, antrasit de değil, biraz griye kaçmış. Geniş bir lavabo mevcut. Siyah duş başlıkları konulmuş. E, camdan yapılan duşakabinimizin şeritleri de siyahla süslenmiş. Aynı şekilde siyah ve gümüş rengi bir aynamız bulunmakta. E, zemindeki seramiklerde altmışa yüz yirmi. Banyomuzda anlatabileceğimiz şurada bir dolabımız. Abi kapakları açayım göstermek istersen. Havluluk diye geçer. Bazıları alt katta da temizlik, hijyen alet malzemelerini koyabiliyor. Banyomuz geniş, kullanışlı. Şimdi üçüncü kata çıkıyoruz değerli dostlar. Üçüncü katın duvarlarına aynı şekilde İtalyan boya dekor verilmiş. Yine korkuluklarımız gri, alüminyum korkuluklardır. Üst kata çıktığımızda bütün sistem otomatik kepenk demiştik. Şöyle bastığımızda hepsi açılıyor. Burada merkezi sistem bir kat kaloriferi yapılmıştır. Bütün tesisatlar döşenmiştir. En üst kattaki odamıza geldiğimizde burada da beyaz, gri ve duvarda yatak başında İtalyan boya kullanılmıştır. Gold ve siyah ağırlıklı kullanılmış. Zemin parke, derzi parke. Tavanda aynı şekilde avizeler, led ışıklandırmalar konulmuş. Burada yatak odasındaki ebeveyn banyomuzu gösterdikten sonra sizi geniş bir terasa çıkartacağım değerli dostlar. Yine aynı şekilde burada siyah gri ağırlıklı malzeme kullanılmış. Dolaplarımız yine gri tarzında, siyah e, duş başlıkları konulmuş. Tavanlarda da kripin tavan bulunmaktadır. Kripin tavan biliyorsunuz hava alır. Yukarıdan boyanın dökülmesine izin vermez. Evet değerli dostlar, en büyük odamızın terasına çıkıyoruz. Çok güzel esiyor. Terasımıza çıktığımızda çok güzel deniz manzarası mevcut. Burada marinayı falan görebiliyorsunuz. Otelleri görebiliyorsunuz. Ben buraya üç kilometre dedim de daha yakınmış. Yani iki kilometrelik bir deniz mesafemiz var. Ee, konum olarak şöyle anlatayım. Altınkum'a iki kilometre, üçüncü koyuya iki kilometre diye söylemek istiyorum, belirtmek istiyorum. Çok güzel panoramik deniz manzarası da mevcut. Villamız yönü ön tarafı yoldur. Cephesi yola bakıyor. Aynı şekilde burada da ısı yalıtım kullanılmış. Fugalı ısı yalıtım dediğimiz bir malzeme kullanılmış burada. Üstü dekoratifle sıvanmış. Son odamızı tanıtacağım değerli dostlar. Son odamıza geçelim. Geniş ev isteyenlere gerçekten ideal bir ev tanıtıyoruz bugün. Bu evi gelip yerinde görmenizi tavsiye ederim. Fiyatı da gerçekten piyasanın çok altında. Yani dokuz milyon dedik, bunun pazarlığı da var. Bu da gerçekten prestijli bir inşaat firması tarafından yapılmıştır.
Son odamıza girdiğimizde burada da kullanışlı bir oda var aslında. Klima kablomuz kafamıza çarpsa mı önemli değil. Ee, zemin parke, aynı şekilde led ışıklandırma. Tekrara girip sizi sıkmak istemiyorum. Evet değerli dostlar, bu villamızı da dilimizin döndüğü kadar size tanıtmaya çalıştık. Büyük villalarda biraz hızlı konuşuyorum. Onun için de kusura bakmayın. Çünkü tanıtım videoları uzun olduğunda sıkıldığınızı biliyorum. E şimdi salonda görüşmek üzere. Evet değerli dostlar, Efeler Mahallesi'nde size beş artı bir ayrı mutfak villamızın tanıtımını yaptık. Villamız havuzluydu. Denize iki kilometre mesafede, gerçekten Altınkum plajına üçüncü koyuya tanı-, e, Efeler bölgesinde tanıttığımız en yakın villaydı. Villamızın fiyatı dokuz milyon T L olup pazarlıklıydı. Siz de böyle bir villaya sahip olmak istiyorsanız bize ulaşabilirsiniz. Hepinize iyi günler diliyorum.